Yaşadığımız bu dünya, bu evren acaba gerçek mi? Yoksa hepimiz devasa bir bilgisayar oyununun içinde bir simülasyonun karakterleri miyiz? Bu fikir size bir bilim kurgu filmi senaryosu gibi gelebilir ama günümüzün en parlak zihinleri, fizikçiler ve filozoflar bu soruyu çok ciddiye alıyor. Hatta kuantum fiziğinin en kafa karıştırıcı deneylerinden biri olan gözlemci etkisi, bu ihtimali inanılmaz bir şekilde güçlendiriyor. Hazırsanız aklınızın sınırlarını zorlayacak bir yolculuğa çıkıyoruz. Gerçekliğin kodlarını kırmaya, evrenin bir simülasyon olup olmadığını anlamaya çalışacağız. Şimdi sizi bir an için bir laboratuvara götürmek istiyorum. Fizikçiler maddenin en küçük yapı taşı olan parçacıkları inceliyorlar ama ne zaman bir parçacığa baksalar, yani onu gözlemleseler, o parçacık davranışını anında değiştiriyor, sanki ah beni izliyorlar, hemen kendime çeki düzen vereyim der gibi. Gözlemlemediğinizde bir olasılık bulutu halindeyken, baktığınız anda tek bir gerçekliğe bürünüyor. Bu size de bir şey hatırlatıyor mu? Mesela bir video oyunu, siz haritanın bir ucundayken, diğer ucundaki şehir veya orman bilgisayar tarafından render edilmez, yani çizilmez. Sadece siz oraya yaklaştığınızda, baktığınızda sistem kaynakları boşa harcamamak için o dünyayı sizin için oluşturur. İşte gözlemci etkisi de tam olarak bunu söylüyor olabilir. Belki de evren, biz ona bakana kadar var olmuyor, sadece biz baktığımızda bizim için render ediliyordur. Düşünsenize, atomun altındaki dünyadan devasa galaksilere kadar her şeyin bizim bilincimizle şekillenen dijital bir koddan ibaret olma ihtimali, bu evrene bakışımızı tamamen değiştirebilecek baş döndürücü bir fikir. Belki de fizik yasaları dediğimiz şeyler, bu simülasyonun sadece temel kodlarıdır. Peki, bu modern ve teknolojik fikir binlerce yıllık kadim bilgelikte bir karşılık buluyor olabilir mi? Şaşırtıcı bir şekilde evet. Şimdi kuantum laboratuvarından çıkıp bambaşka bir dünyanın kapısını aralayalım, tasavvufun ve ilmin derinliklerine inelim. Yüzyıllar önce yaşamış büyük alimler ve arifler, bugünün fizikçilerinin sorduğu soruyu farklı bir dille sormuşlar. Bu dünya gerçek mi? Onların vardığı sonuç çok netti. Alem bir hayaldir. Bu dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Bu sözler size de tanıdık geldi mi? Tasavvufa göre yaşadığımız bu maddi dünya asıl ve mutlak hakikatin sadece bir yansıması, bir gölgesidir. Tıpkı güneşin kendisi değil de suya vuran aksi gibi bizler bu yansımayı, bu gölgeyi gerçek sanıyoruz. Oysa asıl gerçeklik bu görünenin çok ötesinde. Bu dünya ruhlarımızın olgunlaşması, eğitilmesi için tasarlanmış geçici bir sahne, bir oyun alanı. Simülasyon teorisinin kod dediğine onlar kader diyor. Simülasyonun yaratıcısı olan programcıya onlar yaradan diyor. Yani Batı'nın bilimi en son teknolojisiyle vardığı noktada Doğu'nun irfanının binlerce yıldır söylediği şeyi farklı kelimelerle yeniden keşfediyor olabilir mi? İki farklı dünya, iki farklı dil. Biri kuantum fiziğinin karmaşık denklemleriyle konuşuyor, diğeri ise kalbin ve ruhun diliyle. Ama ikisi de aynı şüpheyi dile getiriyor. Gördüğümüzden daha fazlası var. Bilim, evrenin bir kod olabileceğini fısıldarken, ilim, bu dünyanın asıl hakikatin bir gölgesi olduğunu haykırıyor. Belki de bu iki bakış açısı aynı gerçeğe farklı pencerelerden bakmaktır. Bir yanda render edilen bir evren, diğer yanda yansıma olan bir alem. Bir yanda gözlemci olan bilinç, diğer yanda gerçeği arayan ruh. Peki bu durumda biz ne yapmalıyız? Eğer bu dünya bir simülasyon ya da bir hayal ise hayatın anlamı ne? Belki de asıl mesele simülasyonun içinde kaybolmak değil, bu oyunun kurallarını anlayıp en iyi oyuncu olmaya çalışmaktır. Bu gölge alemde asıl hakikatin izlerini sürmektir. Tıpkı bir oyuncunun oyunun sonundaki asıl ödüle ulaşmak için çabalaması gibi, belki de hayatın amacı bu simülasyonun veya bu rüyanın sonunda uyanmak ve asıl gerçeklikle yüzleşmektir. Kim bilir, belki de bu videoyu izleyen siz, bu büyük oyunun bir sonraki seviyesine geçmek için önemli bir ipucu yakalamak üzeresinizdir. Bu derin ve büyüleyici konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda kendi fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Gerçeği arama yolculuğumuzda bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, takipte kalın.